İki, üç.
Hayır. Kalk ama oturdu.
Hayır.
O oturdu kalk.
Bir.
Aha!
Go basket. Hakan abi durum bir bir. Bir daha başlatıyoruz.
Abi kalksana oturunca.
bir, iki, üç.
Ha dayı.
iki bir. Bir daha başlatıyoruz.
Üç bir alırım bunu.
bir, iki, üç.
Topum gitti. Ver topu ver. Topu ver. Girmedi girmedi.
iki iki durum.
Attı mı?
Tabii. Evet, şu an alan galip.
Tamam.
Biraz dinlenin isterseniz. Direkt başlıyoruz. bir, iki, üç. Barış. Barış faul yaptı. Barış faul. Faul yaptı Barış. Hakan. Hakan abi tekrar başlıyoruz. Hakan, Barış faul yaptı. Kendine doğru çekti. Evet. Dinlendik mi?
Hayır. Acayip bir görsen var ya.
bir, iki, üç. Evet. Evet, centilmen bir oyun oldu. iki iki berabere kaldı.